Anne sütü bebekler için en ideal besindir.
Anne sütü ilk altı ayda bebekler için en ideal besindir. Bu nedenle bebeklere ilk altı ayda sadece anne sütü verilmelidir. altıncı aydan itibaren uygun ek gıdalara başlanmalıdır. Anne sütü eğer mümkünse iki yaş boyunca verilmeye devam edilmeli, hatta iki yaş ve ötesine kadar emzirme devam ettirilmelidir.
Anne sütünün bebekler için çok sayıda yararı vardır.
Anne sütü sadece bebekler için bir besin kaynağı olarak düşünülmemelidir. Anne sütünün bebek için çok sayıda fazla yararı vardır. Bunlardan bir tanesi anne sütünün enfeksiyonlara karşı koruyucu özellikleridir. Anne sütüyle beslenen bebeklerde başta ishaller ve solunum yolu enfeksiyonları olmak üzere pek çok enfeksiyonun görülme sıklığı azalmıştır. Anne sütünün uzun dönemde de bebekler için olumlu etkileri vardır. Yapılan çalışmalar anne sütüyle beslenen bebeklerin nörogelişimsel sonuçlarının beslenmeyen bebeklere göre daha iyi olduğunu göstermektedir. Yine anne sütüyle beslenen bebekler ileri yaşa geldiklerinde daha az obez olurlar, alerjik hastalıklara yakalanma riskleri, bazı kronik hastalıkların görülme ihtimali de azalır. Anne sütü sadece bebekler için yararlı değildir. Bebeklerini anne sütüyle besleyen anneler için de son derece yararlıdır.
Emzirmek, anne bebek arasındaki bağı güçlendiren, beslenmenin ötesinde bir eylemdir.
Bebeklerini kendi sütüyle besleyen annelerin bebeklerine bağlanmalarının daha fazla olduğu ve bu annelerde doğumdan sonra görülebilen depresyon, duygu durum problemleri, postpartum psikoz gibi hastalıkların daha nadir görüldüğü saptanmıştır. Yine bebeklerini kendi sütüyle besleyen annelerde uzun dönemde meme kanserleri, yumurtalık kanserleri daha nadir görülmektedir. Anne sütünün bu sayısız yararı nedeniyle bütün bebeklerde anne sütünü mutlaka desteklemeliyiz. Emzirmenin önemini mutlaka her fırsatta vurgulamalıyız. Güzel anneler ve sağlıklı bebekler için emzirme haftası kutlu olsun.